Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking.
Hadi babam şeye. Migros'a. Topukla. Vay skuter'a bak. 40'la gidiyor. <laughs> 10 bu. 12. Dikkat et oğlum. Ege sana ne alayım oğlum? Hadi gel sen de gir içeri. Bir şey diyeceğim. 40, ben kilometrede baktım sen 40 mırk gidiyor bu. Niye? Ben 40'la gidiyordum. Senin arkandan gidiyordum. Önümde gidiyordun. Başka istediğin bir şey var mı? Doritos falan. Var dışarıda. Tamam, teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin. Gel bakalım.
Bu hızlı gidenlerden.
Ha.
50 falan görüyor diyorlar. Doğru mu?
45-46. Oğlum şimdi bizim evin oraya geçiyoruz. Arabadan bardak alacağız. Huhu. Ya bir de şu lastikler, yeni lastikler aldık Alnas'tan. Çok güzel. Şimdi bu motosikleti onu taktıracağız. Ama bizim Michelin'ler mesela 3. yılı doldurdu. 4'e doğru gidiyor. Asfaltta ne kadar bozulmuyor, yıpranmıyor desek de taş gibi oldu. Çok vuruyor. Motosikletin zaten lastikler küçük. Bir de amortisörler de küçük. Lastik de kötü olunca artık böyle yerlerde çok hissettirir oldu.
Şuradan bak bakalım.
Ya burada problem oluyor mesela. Ani durmuş ya o.
Evet.
Her türlü kayıyor. Bir yer kayıyor.
Değil mi?
Öne çok basarsam ön kayıyor. Daha riskli. Arkaya basarsam arka kayıyor.
Ya işte o ağırlıktan kaynaklanıyor. Sen şimdi iki ayağın motor yani elektrikli scooter yüksek kilo kaldırabiliyor. Sen iki ayağınla birlikte bassan da ağırlık güzel dağılıyor. Lastikler küçük. Bir de naylondur bunun lastikler, tutmuyor tabii. Normal.
Arka kaymasın diye arkaya doğru kayıyorum o zaman.
Değil mi? Ha?
Lastik kaymasın diye arkaya doğru kayıyorum. Sonra ön kayıyor.
Evet.
Öne doğru kayıyorum, arka çok kayıyor.
Evet.
Yani ya en güzeli bir tane fren. En güzeli arka fren yani.
Evet.
Kaysın ne olacak? Ama
Evet. Çok ondan sonra dozlayarak önü kullanacağım.
evet.
İşte bu Onvo'nun OM 12 mi ne? 12 modeli. Bayağı bir gidiyor arkadaşlar, baksanıza. Rolanti'de gidiyorum mesela. 30'da gidiyorum. Gerçi rolanti. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak gidiyor. Fena değil yani. Fren lambası var, sinyali var. İlginç. Yani bu 50'lik Today kadar gidiyor hızı. Bas bakayım oğlum.
Durum kapandı.
Vallahi mi?
Ha, açtım.
Ha, açtın mı?
Açtım açtım hızlı ya.
Tamam. Ya şuna bir uğrayalım. Şurada dur. Burası da yetkili servisi. Onvo. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ustam nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Geldi mi bizim malzeme? E nasıl yapacağız bunu? 4 ay oldu ya.
Ustam, pazartesi günü İstanbul'a gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Senin var bir.
Ha.
Şu adamın var malzemesi kırık iki. Aynı.
Tamam.
Tamam mı? Bekliyoruz. Ama malzemeni de gına geldi.
Sen gideceksin, alacaksın geleceksin.
Alacağım.
Allah senden razı olsun. Tamam.
Ya bineceğim, ya alacağım ya atlayacağım.
Kapışalım mı? Ha?
Geçemem.
Bir düzlüğe çıkalım, gel bakalım yan yana. Şuradan iniyorum ben.
Oo, pır pır gidiyor. Son sürat mı şu an?
Efendim?
Son sürat.
Oldu.
Dur. 43 gidiyor. 43 kilometre yapıyor. Yeter. 43 kilometre iyi. Bundan bir yaklaşık bir 12-13 kilometre düşük gidiyor. 43 kilometre yapıyor. 43 kilometre saat hıza çıkıyor. Topukla bakayım. Kalkışı aynı hız olarak. Şu an hızı da normalde bu 25 kilometreye geçmiyor. Menüden açıyorsun falan. Böyle 40 kilometreye falan 42-43'e ulaşıyor. Onvo'larda böyle bir şey var. Freni zayıflıyor. Ama lastikler de küçücük arkadaşlar. Fren zayıf olmuyor. Bak yarataya bak. Nereden nereye giriyor? <laughs> Ne yapıyorum? <laughs> Kadını korkuttun oğlum.
Ne?
Kadını korkuttun.
Nasıl korktum ya?
O kadın panik oldu.
Geçmek istedim.
Frene bir koydu.
Geçemedim lan kadına.
He?
Daha zor geçtim kadına.
Tabii. Sen tabii işte o, bu da şey oluyor değil mi?
Kadın azıcık gaz alsak geçemiyor.
Tehlikeli oluyor.
50 cc motor işte ya.
Yani.
Bir alsa gene tehlikeli.
Evet. Gir buradan. Yer gördüm. Yer buldum. Eğer kapanmazsa.
Bebe ölmeye oynuyor ya.
Evet babam, güzel oldu.
Bunun jelatin şu an bu ya.
Hangisi?
Bu.
Jelatini kopartma, kopartma.
Yok ya, çıkıyor çıkıyor.
Su al. Oğlum niye tırnaklıyorsun?
Ben tırnaklamıyorum, öyle geldi zaten.
Tırnaklama, boş ver. Jelatin koruduğu kadar korusun.
Al.
Yıkadım bunları ben iş yerinde. Pırıl pırıl.
Al.
Fren konusuna dikkat et babam. Gerçekten tutmuyor. Fark ediyorum, her seferinde kayıyor arka lastik. Yani şey, çabuk yetmiyor.
Çapı nasıl yesin?
Ama sana bir şey söyleyeyim ya. Hayatını kurtarıyor, boş ver ya. Kolaylaştırdı işimizi.